Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Nisan ayı içerisinde okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Yanımda beş tane kitap var ve biraz tesadüfen beşi de çağdaş Türk yazar. Bunu bilinçli olarak yapmadım ama sonrasında fark ettim. Gelecek ayda biraz daha fazla belki yabancı yazarlara ağırlık verebilirim. İlk olarak Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi'ni okudum. Bir on on iki gün sürdü e, okumam. Biraz uzun sürdü. Normalde ben Orhan Pamuk'u çok seviyorum ve kitaplarını biraz daha hızlı okuyorum. E, fakat Masumiyet Müzesi biraz uzadı. E, bunun birkaç nedeni var. Onları anlatmaya çalışayım. Ayrıca hem kitabı okuyup hem de e, müzesine gittim. Onunla ilgili de bir vlog çektim. Merak edenler bir önceki videoda onu izleyebilirler. E, Masumiyet Müzesi e, Kemal, Füsun ve Sibel üçgeninde başlıyor. Karakterlerimiz bunlar. E, ve bir elli yüz sayfa hızlı, hareketli bir şekilde ilerliyor. Merak da e, etmiştim okurken. Fakat e, oradan sonra biraz tek düzeleşti e, kitap. Olaylar biraz birbirine benzer fakat farklı cümlelerle e, sanki devam ediyormuş hissiyatı uyandırdı bende. Ama e, bu artık aşk mı diyelim buna, farklı şeyler de söyleyebiliriz. Bu e, Kemal'in içinde bulunduğu durum güzel an-, anlatılmış ve aktarılmış. Hani onun e, yaşadığı sıkıntılar bir zaman sonra sizin de sıkıntınız olabilir. E, bu güzeldi. Ayrıca bir e, kitaptan yola çıkarak müze fikrinin oluşması da bence e, çok dahiyane bir şey ve bu kitabın e, önemini bence e, ön plana çıkartan şey o. E, bu kitapla ilgili bir sürü makale buldum. Yani Kara Kitap bile bundan daha az üzerine makale yazılmış bir kitap. Ondan dolayı bu kitap e, önemliydi. Sonları da güzeldi. Son bir elli yüz sayfayı da e, keyifli okudum. Fakat o ortalarda bir yüz iki yüz sayfa bana benzer e, kıvamda geldiği için oraları okurken sıkıldığımı dile getirebilirim. Her şeye rağmen yine okunması gereken e, bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu müze fikrinin e, çok önemli olduğu kanaatindeyim. Ayrıca müzeye de giderseniz e, biraz tamamlanıyor hikaye. Yani yüzde bir otuz müze, yüz yetmiş kitap gibi. E, tabii oranları birazcık böyle şey yaptım. Güncel e, olarak söyledim. E, bunlar söylenebilir. Biraz cüretkar e, bir kitap. E, Sonları öyle değil tabi de başlarda vardı epey hatta. Bunları baştan söyleyeyim hani e, bu okuyacak olanlara. Genel olarak beğendim ama yani bir Kar, bir Cevdet Bey ve Oğulları, Yeni Hayat kadar çok beğenmediğimi e, dile getirebilirim. Orhan Pamuk'u çok seviyorum. E, külliyatı var bende zaten. Okumaya devam edeceğim ve paylaşırım da. E, bence benim okuduklarım arasında en iyi Türk yazar e, Orhan Pamuk diyebilirim. İkinci kitabımız fantastik bir kitap. Bora Zaim'in Enarya Anlatıları Kanın Kaderi, Edebiyatist e, yayın evinden çıkmış bir e, kitap. Ben daha öncesinde e, bu yazarın Giz kitaptan çıkan e, Enarya Anlatıları Akutum Soyu kitabını da okumuştum. E, onu da beğenmiştim. E, hızlı okunan bir kalemi var Bora Zaim'in. Hızlı bir şekilde okuyorsunuz. E, olayları da merak edip takip ediyorsunuz. O fantastik ve gerçek dünyayı da güzel bence harmanlamış. Çünkü e, bıçak sırtı gibi bir şey fantastik ve bilim kurgu romanlarında. Biri zayıf oldu mu e, romanın kalitesi düşebilir. Ama Bora Zaim özellikle ikinci kitapta e, iyi bir teknik kullanmış ve kurguyu bence çok iyi bir şekilde geliştirmiş. İlk kitabı da güzeldi fakat ikinci kitabını daha çok beğendim. Daha çok geliştirmiş kendini diye düşünüyorum. Konuyu anlatmadım kitapta. Orta Çağ'a uzanıyoruz ve rahibeler var farklı bölgelerde. Bir de Klea İmparatorluğu var. Ben öyle diyorum, belki farklı bir şekilde telaffuz ediliyordur. Orada yayın, yayılmacı bir politika izleyerek topraklarını e, genişletiyor. Biraz tabii acımasızca. E, bu esnada da bir rahibeyi takip ediyoruz biz. Tabii o rahibeyle beraber büyüler, fantastik unsurlar devreye giriyor. E, evrenin kendi içinde e, bir dili var, enerji. E, onun dışında para birimleri de mevcut kendilerine ait. E, biz e, ana karakterimizi takip ederken e, yan olaylarla beraber de e, macera devam ediyor. E, büyüyle ilgili güzel bilgiler de sunulmuş. Yani büyü çeşitleri var ve onların dereceleri, zorlukları e, aktarılmış. Fantastik roman okumak isteyenlere tavsiye edebilirim. Normal e, fantastiğe uzak olan insanlara da e, tavsiye edebilirim. Çünkü e, yorucu bir yapısı yok. Ben de çok fazla fantastik kitap okumuyorum ama okurken hiç zorluk çekmedim. O evrene adımımı attım ve e, kafamı karıştıran unsurlar pek de yoktu. E, ondan dolayı bu kitabı tavsiye ederim. E, bu arada ilk kitapla ufak bir bağlantısı da var ama bağımsız da okuyabilirsiniz.
Üçüncü kitabımız Galip Çağ'ın Nasıl Okumalıyız kitabı. Lejant yayınlarından çıktı. Yeni de bir kitap. Ben de hemen okuma fırsatını buldum ve okudum. Bu kitap için şunları söyleyebilirim. Ee, okuma e, kültürümüz giderek değişiyor. Yani yüz yıl önceki okuma kültürüyle şimdiki okuma kültürü arasında bence dağlar kadar fark var. Ve e, yeni şeyler ortaya çıkıyor. Yeni sorunlar, yeni belirsizlikler. E, Galip Çağ e, hocamız da e, biraz bunlara e, değinmiş. E, popüler sorunları ele almış tabii okumayla ilgili ve buna e, önerilerle beraber hani böyle biraz da onu nasıl atlatabiliriz kıvamında yazılar kaleme almış. Çok hızlı bir şekilde okuyabilirsiniz. Bölümler var zaten. Bölüm bölüm gidiyor. Ee, birkaç tanesinin ismini söyleyeyim. Ee, hız peşinde kitabı kaçırmak, iyi bir kitap alışverişi nasıl yapılır? Ee, okumaya zaman bulamıyorum, sen nasıl buluyorsun? Ee, iyi okuyucu olmak için okuma düzeni listesi şart mı? Ee, gibi başlıklar var. Türklerin neden dostosu yok? Ee, bunları kaleme almış. Ben e, Galip Çağ'ı Acun Doğuz YouTube kanalından da takip ediyorum. Diğer sosyal medyadan da takip ediyorum kendisini ve okumayı gerçekten e, ayrı bir seviyede tutuyor. E, çok hoşuma gidiyor. Kıymetli yorumları e, var. Benim okuma e, planımı da bazen şekillendirebiliyor. Bazı kitapları merak edip ondan e, tavsiye alıyorum. Bu şekilde bir kitap tavsiye ederim. Hızlı bir şekilde okursunuz ve e, o gündelik sorunlara da bir nebze e, çözüm de e, buradan bulabilirsiniz diye düşünüyorum. E, dördüncü kitap ince ve e, hızlı okunabilecek kitaplardan yine bir tanesi. Biraz öyle devam etmişim. E, metinler arası kitaptan çıkan ikiden üçe Çemberin Öyküsü, İkinci Boyut Efsanesi. E, Süleyman Sönmez'in kaleminden. E, burada da e, ana kahramanımız e, şöyle görseller de mevcut bu arada. Ana kahramanımız e, bir insan değil, bir çember. E, bir çemberin öyküsü. E, onun macerasını takip ediyoruz e, ve bazı sorulara yanıtlar bulmaya çalışıyor. Tabii e, matematik ve geometri e, ekseninde bunlar e, gerçekleşiyor. Bunu ben metrobüs yolculuğunda okudum. Kadıköy'den geliyordum ve e, yolculuğum tamamlanmadan e, kitap bitmiş oldu. E, hatta böyle öğrenciler okusa çok daha faydalanır diye de böyle bir düşündüm. Özellikle lise. Ama bilmiyorum, ben öyle düşündüm.
Bunu söyleyebilirim. Belki kitap biraz daha uzun olabilir miydi? Öyle bir şey de düşündüm ama hızlı bir şekilde okuyabileceğiniz kitaplardan bir tanesi ve sizi de yormayacak. Ayrıca e, matematiği de sevdirebilecek e, eserlerden bir tanesi olabilir. Bunu söyleyelim. Geldik son kitabımıza. E, Karanlığın Şahidesi, Mehmet Berk Yaltırık'ın İthaki Yayınlarından çıkan kitabı. Bu bir korku e, romanı tabii ki. iki yüz yirmi beş sayfadan oluşuyor. Ben daha önce e, yazarın Istrancalı Abdülharis Paşa kitabını okumuştum. Beğenmiştim e, onu da. E, bu kitabında bin sekiz yüzlü yıllara uzanıyoruz ve Periveş'in hikayesini okuyoruz. Periveş bir esire, esir diyebiliriz. Oradan oraya çalışmaya gidiyor. İstanbul sokaklarında sağdan sola gidiyor ve yardımcılık, ne bileyim biraz köle gibi şeylere de şahit oluyoruz kitap boyunca. Tabii ki bu sıkıntılarla uğraşırken kahramanımız bir de öte alemle bir bağlantı kuruyor. Orada tabii ki korku unsurları devreye giriyor ve iki şekilde karakterimizi takip ediyoruz. İstanbul'un bin sekiz yüzlü yıllarındaki o tekinsiz ve tehlikeli atmosferini çok güzel e, aktarmış e, yazar bize. İlk elli altmış sayfa çok hızlı okudum ve e, dedim kitap kusursuz gibi ilerliyor. İnşallah böyle devam eder dedim. Fakat e, kitabın üçte ikilik e, dilimi biraz e, yoğun geldi anlatımı bana. Oraları okurken yoruldum, sıkıldım. Biraz da koptum bazı yerlerde kitaptan. Ama dediğim gibi ilk e, üçte birlik kısım çok iyiydi. Çok e, insanı da geren, insana e, o atmosferi hazırlayan bir yapısı vardı. E, fakat genel olarak yine e, beğendiğimi dile getirebilirim ve korku romanlarının e, ülkemizde sayısının az olduğunu da biliyoruz. Bu alan giderek gelişiyor ve çok daha iyi yerlere geliyor. Mehmet Berk Yaltırık da bunu, bunu taşıyanlardan bir tanesi olarak düşünüyorum. Romanlarından sadece Yedi Kuleli Mansur'u okumadım. Onu da ilerleyen dönemlerde e, okurum diye düşünüyorum. E, bu kitabımız da böyleydi. Tavsiye ederim merak edenlere. Benim Nisan ayı içerisinde okuduğum kitaplar bunlardı. Siz neler okudunuz, neleri beğendiniz ya da bu kitaplar arasında e, merak ettikleriniz var mı? Yazarsanız yorumlarda konuşuruz. Mayıs ayına da Jules Verne'le başladım. Beni tanıyanlar bilirler.
bir iki aydır Jules Verne okumuyordum. Ona başladım. Kaptan Hatteras'ın Maceraları ve Yolculukları diye bir kitap. yedi yüz on beş sayfa. Denizler altında yirmi bin fersahtan daha f-, e, kalın bir kitap. Onunla başladım. Güzel başladı. İyi gidiyor. Zaten o da biraz, e, insanı yormayan ve hızlı okunabilen bir, e, kitap. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.